Melek Hanım.
Şimdi efendim sizlere birkaç tespitte bulunmak ve sizleri aydınlatmak istiyorum.
Biraz yüksek sesle konuş.
Ee, şu an public bir alanda bulunduğumuz için çok da büyük tespitlerde bulunamayacağım. Ancak yapmış olduğumuz bazı çıkarımlar var. Elimde görmüş olduğunuz Bedensiz Organlar Žižek'in bir kitabıdır ve bir çıkarımda bulunduk. Görmüş olduğunuz kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever.
Arkadaşlar e, uzman psikolog beyefendi e, bu Žižek'in arkadaşlar şeyi, akıl hocasının akıl hocası.
Evet. Yani öğretinin baş mihenk taşı diyebiliriz kendisi.
Aynen öyle. Bu yazarın adı uzman psikolog değil mi?
Elbette.
Esra Ezmeci mesleği mi?
Ee, evet.
Esra hmm. Tut bakalım, ben bu kitap hakkında bir şey söylemek istiyorum. Ay suyumuz düştü. Bu arkadaşlar yer çekimine dair bir şey. Kanıt.
Şey
Uzman psikolog bey yer çekimini kim bulmuştu? Galileo mu? Yok.
Kepler. Kopernik Kepler.
<laughs> Yer çekimini kim buldu ya?
İşte Kepler buldu.
Kafasına elma düşen Newton değil miydi?
E, ciddi mi soruyorsunuz efendim?
Ee,
Isaac Newton diye biliyorum.
Isaac Newton.
Evet.
<laughs>
Peki Esra e, <laughs> Ezmeci beyefendi.
Esra Ezmeci mesleğin adı arkadaşlar. Isaac Newton da bildiğim kadarıyla Siirt Mevlevi Hanesi'nden mezun oldu geçen sene.
Şimdi şöyle ki Siirt'te Mevlevilik yaygın değildir. Siirt daha çok Şiiliğin yaygın olduğu bir alan olduğu için e, tapuların söylendiği Gülşenilerin yaygın olduğu bir bölgedir.
İşte Isaac Newton'u o yüzden Siirt'ten kovuyorlar. Mevlevi olduğu için. Ee,
Ve Gülşeni tarikatına mensup olması gerektiğini bildiriyorlar.
tab- tabii ki. Ama Esra <laughs> Ezmeci meslekli <laughs> uzman psikolog. Aynı şekilde Türkiye'deki ve e, bütün dünyadaki önemli Mevlevi hanelerin kurucusudur.
Efendim şöyle ki sol Esra Ezmeci bölümüme bir kramp girdi şu anda.
<laughs>
Ne hakkında konuşuluyor?
Ee, aramızda bari bazı sofistike ve e, rafine insanlar var. Biz de bu arada efendim sizi de çekelim buyurun. Žižek ve Esra Ezmeci'nin ne gibi ortak özellikleri olur?
Arkadaşlar uzman pis, e, Esra Ezmeci meslekli <laughs> uzman psikolog adlı beyefendi tanıyor musunuz?
Pardon.
Kadınlar sıcak, erkekler soğuk sever.
Hayır. Bu sizin hocalarınızın hocası.
Ee, olabilir ama ben bunu bir söze benzettim ama kamera karşısında söylemek istemiyorum.
Efendim kamera karşısında söyleyin. Çünkü bu seksen bir milyonda yayımlanacak ve büyük takipçilerimiz var. Bunu biliyorsunuz.
Bakın arkadaşlar otuz saniyede psikoloji. Bunun da Bunun da akıl hocası. Biz sizin akıl hocalarınızı tanıyoruz. Kimlerden?
Sizin akıl hocalarınız gitsinler o karılarının okudukları psikoloji bölümümün
Aynen öyle. Sizin karınızın psikolojisi, kafası gözüm, ekrandan gözümüze giriyordu, anladınız mı?
ah, yani yani yani.
Ten çorap giyin.
Çorap mesafedir ya.
Mühim. Aynen öyle. Ben şahsen yazın e, opak çorabın içine bir de buz çorap giyiyorum.
Evet. Peki bunun felsefi bir altyapısı var mıdır? E, Esra Ezmeci mesleği.
Bunun felsefi altyapısı <laughs> ben şuraya yönlendireyim. Bütün felsefe bunun. Allah nasip ederse olur. Bekri.
Bekri diye bir zat vardı sanırım. Ama o da Mevlevi tarikatından mı çıkma? Yoksa <laughs> Nakşibendi mi? İşte Halveti mi?
Canım benim. Bekri bildiğim kadarıyla şey, ne deniliyordu onlara?
Ateist.
Hayır, bir e, Sayın Bülent Bey şeyde sormuştu ya.
Bülent
Cizvit. Cizvit.
Cilvi tarikatı
<laughs> Bekri Cizvit tarikatının iyisi bundan geliyor.
diyorsunuz. Peki bu e, hani Bernard Lewis Bey'in de Orta Çağ Avrupa tarihini anlatırken içerdiği gibi Avrupa'dan doğmuş bir şey midir yoksa İslam coğrafyasından mı?
Demiyorum öyle. Canım benim bu e, dünyanın göbeğinden doğmuş Atiye Göbekli Tepe. Aslında Atiye bunu anlatıyor. Bekri'yi.
Evet, evet. Yani takdir ediyorum.
Bence de.
Hani bu kadar yazan ortak noktasının olması belki de Kepler'in yerçekimini bulmasıdır.
Şurada size e, şunu hemen yerine bırakalım arkadaşlar.
Bırakalım.
Çünkü size daha anlatacağımız şeyler var. E, gel bakalım, gel gel gel. Burada arkadaşlar korkmadan aşkını yaşayan bir adamın hikayesi.
Buyurun. Oy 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 oy.
Bak, aşk-ı ala.
Severiz ya.
Şems-i Tebrizi.
Severiz.
Ala büyük demek efendim. Şems-i Tebrizi ile e, Mevlana'nın e, yüzyılları aşan aşkını simgeliyor. Buradaki A'nın şapkası ve Ş'nin noktası.
Peki efendim, siz Mevlana ve Şemsi Tebrizi beyefendinin e, şirke düşmesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Buyur. Herkesin tercihine kimse karışamaz diyorum.
Anlıyorum efendim. Yani ne olursan gel derken ki o ses titrekliğinden bir çıkarımda bulunabiliriz gibi hissediyorum.
Şimdi e, ne olursan ol yine gel. Buradan ben şeye bağlıyorum bunu. Aslında Kurt Cobain'in de akıl hocası Mevlana diyorum. Çünkü Come As You Are diye bir şarkısı var bildiğiniz üzere.
Evet. Peki sizce A C D C'nin buradaki yeri nedir? Hani üstünüzde gördüm diye aklıma geldi. Yoksa bir çıkarımım yok.
Canım benim, A C D C günümüzün güzel ilahilerini besteleyen bir e, Mevlevi tarikatının başka bir koludur.
Ee, Avrupa'da yayılıp kollanmış ve büyümüş bir tarikat diyebilir miyiz?
Evet. Rock and Roll Bandi.
Oo. Hocam yalnız bu videoda çok fazla siz bilgi verdiniz ve verilmemesi gereken gizli bilgileri de verdiniz.
Latince öğrenin, Arapça öğrenin, Doğu dillerinden iki tane ve Batı dillerinden iki tane öğreniyorsunuz.
Hocam İhya-i Ulumiddin'in yazarı e, Beytül Hikme'de müderrislik yapmış şahısın şöyle bir Kimya-i Saadet diye bir kitabı.
Yalnız bu benim kitabım değil. Ben yaptım ya hocalık.
Ha e, hocam şöyle.
Tabii.
E, arkadaşlar bilmiyor. Dinleyenler.
Pardon, tamam.
Hani bildikleri gibi bilsinler.
Tamam öyle hadi. Biraz cahil kalmanıza izin vereceğim.
Hocam peki bin beş yüzlü yıllarda olmamıza rağmen e, ekonomi neden bu şekilde, neden alarmlar takılı? Yani ilme neden bu kadar ulaşamıyoruz?
Arkadaşlar bunların hepsi
Öyle ki ilahi kelamın sırlarına biz e, elimizi atıp satın alamıyoruz.
bunların hepsi Illuminati'nin işleri arkadaşlar.
Ha bir de Illuminati diye bir başımızın belası var yahu.
Bizim Allah'ımız var. Onlar bizim Allah'a ulaşmamızı engellemeye çalışıyorlar. Bu tip oyunlara, bu tip provokasyonlara gelmiyorsunuz. Benim öğrencilerim bu tip provokasyonlara gelmezler. Çünkü ben size yalnız ve yalnızca gerçeği öğretiyorum.
Peki efendim tarikatınızın ya da işte ocağınızın, doğup büyüdüğünüz o yerinizin adresi var mıdır?
Estağfurullah.
Ulaşabileceğimiz bir mail adresi olur, işte tarikat adresi olur.
Eskişehir, Şehin, Şebin Karahisar Ülkü Ocakları.
<laughs> Efendim yani farklı konjüktürlerden geldiğinizi düşünüyorum. Ülkü ocakların diyorsunuz, Mevlevilik tarikatı diyorsunuz, Siirt diyorsunuz, işte yani kafamız karışık şu an.
Dünya vatandaşlığı diyorum. Sonuçta Mezopotamya
Komünizmde mi bitiriyoruz? Bu işin özünde mu, mu vardı?
Şeyh Bedrettin isyanı. Dünyanın ilk komünisti arkadaşlar.
Ee, Baba İshak neydi beyefendi?
Son komünisti de ben olabilirim ama. <laughs> Baba İshak mıydı o?
Hayır, aklıma öyle serbest çağrışımla dolu verdi.
Baba İshak işte Isaac Newton'un yerçekimi var dedikten sonra Mevlevi tarikatından kovulmasını anlattığı sırada o Isaac Newton'cıları Isaac Baba diyorlar, anladın mı?
Ben de bir tespitte bulunabilir miyim?
Tamam. Verin efendim.
Efendim, Şah Tahmasp'ın, açıklıyorum burada, merak etmeyin.
Tabii açıklayın efendim lütfen.
Şah Tahmasp'ın böyle alelade ayak oyunlarıyla Sultan Süleyman Han Hazretlerini e, Sultan Süleyman Han Hazretlerini
Geri al. <laughs> Geri al. Efendim canlı yayındayız.
Ya şımardım, üzgünüm.
Estağfurullah.
Sultan Süleyman'ı dize getirmeye çalıştığını düşündüğü şey aslında gizli geyliğini saklama çabasıdır. Ee, İran
Yani Hürrem Sultan aslında haram bir beyefendi diyebilir miyiz?
Bundan bunu çıkarmayacaksak neyi çıkaracağız efendim ya?
Havuç var ya, Hürrem Sultan kızılsa yani <laughs> çocuklar duymasın. <laughs> Çocuklar duymasın da.
Haluk'un defteri. Tevfik Fikret.
Aynen öyle. Aynen.
Aşiyan. Oo, siz İstanbul bilmem ne. Ru ru ru.
Ey şanlı avcı.
Eğildi ağlar. Of of. Tuttun ama attın ama tutturamadın.
Yes sir.
Žižek'in en sevdiğim lafı budur. Attın attın ama tutturamadın.
Benim bir şeyin en sevdiğim lafı bir pizza değilsin. O yüzden herkesi mutlu edemezsin.
Kesinlikle katılıyorum ama ben lafımı bitiremedim ya.
Çok pardon abla, çok pardon.
Benim şey, şey istiyorum ya sizin yüzünüzden.
Heh, söyleyin. Çok pardon.
Şah Tahmasp Kanuni Sultan Süleyman <laughs> Hazretlerini dize getirmeye çalışıp o içinde biriktirdiği öfkenin nedeni İran ve Horasan coğrafyasından <laughs> İstanbul'a ulaşamaması ve o içindeki gizli geyliği ve Sultan Süleyman'a karşı olan cinsel dürtülerini sürekli bastırmak zorunda kaldı. Ben bu videonun başını şu yapmayı düşünüyorum. beş yıllık lise birikimimizi kustuk.
O zaman şöyle bir şuraya koyalım, bir birlikte bir kapanış yapalım. İnşallah telefonu düşürmeyiz.
Siz de Esra Ezmeci meslekli, e, uzman psikolog <laughs> kitabını
Telefon satılık değil yalnız. İlgilenenler varsa. Heh.
Yok. Ya gerçekten kendilerine saygı duyuyor. Şöyle bir eğilelim mi kameraya karşı?
Aynen öyle. Tabii ki. Teşekkür ediyoruz. Bizim ulusumuzun lideri arkadaşlar. Uzman psikolog <laughs> Esra Ezmeci meslekli. <laughs> Uzman psikolog. beş yüz otuzuncu baskı.
Mesela bunun kaçıncı, muhtemelen birinci baskısı bile değildir. Çünkü bunun öğrencisi olduğu için daha az talep var kendilerinde.
Aynen, aynen öyle.
Bu arada bu bireyin de önerisi olan e, gül yağını temin edip <laughs> kulak arkalarınızı ve bileklerinizi sürmeyi unutmayın. Dişil enerji artırıyor diye kulaklarıma Žižek'ten duyumlar geldi.
Aynen öyle. Doğru bilgi. Doğru bilgi. Çok teşekkür ederim efendim.
Ya rica ederim.
Şeref verdiniz.
Siz bana şeref verdiniz.
Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Umarım tekrar görüşürüz.
Teşekkür ediyorum.
Yine bir kitaplık turunda.
Evet, evet.
Sizleri de seviyoruz efendim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kitapla kalın, okumayla kalın.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz efendim.